Bugün birlikte ayvalı kereviz yemeği yapacağız. Bunun için iki adet ayvayı ve iki adet küçük boy kerevizimi böyle halka halka doğradım ve limonlu suyun içine bastım ki kararmasın. Ayvaların içerisini de daha sonra çekirdekli kısımlarını bir bıçak yardımıyla bu şekilde oyduk. Şimdi bu tarafta kereviz ve ayvalarımız hazır. Ben mandalina suyu kullanıyorum. İsterseniz portakal suyu da olabilir. iki adet mandalinanın suyu, dört yemek kaşığı zeytinyağım var. Birer tatlı kaşığı şeker ve tuzum var. Bunların miktarlarını ta-, e, damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Burada da bir adet kuru soğanım var. Bunları da halka halka doğradım. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Tenceremin içerisine zeytinyağı ekledim. Şimdi üzerine soğanlarımı ilave ediyorum. Tuz ve şekeri de gezdirerek birlikte kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine öncelikle ayvaları diziyorum. Ardından da kerevizleri dizerek tamamını tencereme yerleştiriyorum. Üzerinden mandalina suyumuzu da gezdiriyoruz ve ağzını kapatarak yumuşayana kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Hem lezzetli hem de çok hafif olan bu yemeği denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.